Evet sevgili N C M yatırımcıları, yine bir hafta başında sevgili Yunus Kaya ile beraberiz. Aslına bakarsanız uzun bayram tatili sonrası ilk yayınımız olmuş olacak Yunus'la. Yunus, öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi tabii geçtiğimiz hafta uzun bir tatil söz konusuydu. Sen de yoktun. Piyasalarda iki gün sadece açıktı içeride. Perşembe ve Cuma günü. Sen de bugün özellikle yurt dışı, pardon, yurt içi bültenimizde bunu vurgu yapmışsın ki Perşembe, Cuma piyasada böyle bir iştahlı bir görünüm de vardı aslında. Alıcılı bir seyir vardı. Tabii bunun temel sebepleri nelerdir? Haftalık bakış açın nedir? Burada özellikle gri liste hikayesi, yani gri listeden çıkacağız yönünde bir beklenti var. Mehmet Şimşek'in de katılacağı bir toplantıyla birlikte bunun gündemde önemli bir yeri olduğunu biliyoruz. Genel bakış açını bir sormak istiyorum haftalık. Bir de yeni bir zirve gelebilir mi endekste? Bu konudaki beklenti nedir?
Biz daha önceki yayınlarımızda söylemiştik, borsa yeni bir testere moduna girdi diye. Bu testere modunda en önemli özellik gidiyor derken birden satış gelir, tam düşüyor derken tekrar alışlar gelir. Burada yatırımcıları bıktıracak şekilde bir süre devam eder. E, genelde endeks fazla, fazla düşmez ama diğer hisselerde çok ciddi düşüşler gözlenir. Ki gerçekten şu anda bu süreç hala devam ettiğini net olarak söyleyebiliriz. Bir yükseliş hareketi görüyoruz. on bin seviyesinden başladık, on bin yedi yüz ellilere geldik. Ama çok önemli bir detay var burada. Borsa İstanbul'da kırk günde kırk milyar T L yabancı yatırımcı çıktı gitti. Ve bu para da geri dönmüyor. Kolay kolay da dönecek gibi gözükmüyor. Bu biraz tedirgin edici. Çünkü önemli büyüklükte bir rakam bu. Mesela yirmi tane büyük halka arz demek. Yani bu kadar büyük bir paranın piyasadan çekilmesi, likiditenin kuruması önemli. Ha şu ilginç, vergi söylentisi nedeniyle algoritmaların, robotların yavaşlayacağını, duracağını, yabancı yatırımcının hani burada satıp çıkarken onun da işlem hacminin düşeceğini söyleyebiliriz. Fakat öyle olmuyor. Neredeyse yüzde on beşe varan bir Bank of America payı söz konusu. Diğerleri, yerlilerde geri çekilme daha sert gözüküyor işlem hacminde, yani korkup geri çekilme işlem hacminde yerli aracı kurumlarda daha çok. Ama en büyük robotu çalıştıran B O F A'da ise bu öyle sert olmadı. Hatta diğerleri geri çekilince onun daha çok pazar payını arttırdığını gözlemliyoruz. Bu da ilginç bir gelişme. Çünkü işlem bazında vergi gelirse bu yabancı kurumların hacminde sert düşüş beklentisi vardı. Fakat görünen o ki bu beklenti şu anda söz konusu değil. Zaten işlem bazında vergi gelmeyeceğine dair bir gelişme var. Vergi söylentileri gündemde, hatta öyle böyle değil, çok farklı vergiler gündeme geliyor. Doğrudan vergilerin arttırılması gündemde. Borsada alt tut önerisi şeklinde daha ziyade bir yönlendirme gözükecek. Gelen raporlar, gelen açıklamalar bize bunu gösteriyor. Bununla ilgili çalışmalar henüz nihai hale gelmemiş gözüküyor. Muhtemelen önümüzdeki dönemde gelecek ama bu da bir borsa üzerinde Demokles'in kılıcı olarak durmaya devam edecek diyebiliriz açıkçası. Borsada bu yabancı satış baskısı endekste de bir miktar gerilemeyi beraberinde getirmişti ama bayramdan sonraki iki günde ciddi bir toparlanma geldi ve bu sayede biz de toparlanmanın meyvelerini yedik. Şu anda borsanın tarihi zirvesine sadece yüzde üç var. Dolayısıyla borsa önümüzdeki günlerde tarihi rekoru kırabilir diyebiliriz.
Bununla ilgili saha şartları ve zemin müsait. Bunu gözlemleyebiliyoruz. Çünkü önümüzdeki dönemde bu hafta sonu itibariyle işte gri listeden çıkış konusu gündemde. Gri listeden çıkarsak en azından Türkiye'ye bankacılık sektörüne yurt dışında kabul edilebilirliği daha çok artacaktır. Bununla ilgili birçok sorun yaşadığımızı gözlemlemiştik. Bu bize bir pozitif etki yapacaktır diye düşünüyoruz. E, bu bir artı unsur. Bir birinci çeyrek bilançoları sona erdi ve gözlemlediğimiz gerçekten kötü bir sezon geçirdi bilançolar. Çoğu şirket buradan hasarlı çıktı. Özellikle reel sektör şirketleri karlılıklarında ciddi düşüş gözlendi ama enflasyon endeksli oldukları için bu böyle. Bu bir artı olarak kabul edebiliriz artık bu sezonun geride kalmasını. E, yurt dışına baktığın zaman Fed'in faiz indirimle bir tanesi artık banka olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla bunu da bir artı kabul edebiliriz. Bunlara dikkate aldığımız zaman piyasada yukarı yönlü potansiyel var. Ama tabii eksi potansiyeller de var. Onlara da değinmek gerekirse özellikle bir Temmuz itibariyle gelecek bir zam beklentisi söz konusu. Çünkü Haziran enflasyonunu etkilemeyip Temmuz'u etkilesin diye bir beklenti var. Bu bir eksi. E, vergi paketi konusu beklentileri bu bir eksi. E işte bir de durmayan yabancı satışları, o da önemli bir eksi. Bu eksiler giderilirse rekor yakın zamanda gelir. Ama eksiler hala da durmaya devam ederse ve sorun bunlar çözülmezse rekoru bir süre sonra daha görme olasılığımız artar diyebilirim.
Yani e, tabii burada yabancı çıkışını e, özellikle dikkat çektim. Bu önemli. E, tabii bunun bir noktada durmasını da bekliyoruz. Özellikle gri liste hikayesinin tekrar yabancını ivmelendirebileceği yönünde de piyasada güçlü bir beklenti var. Bunu da altını çizmekte fayda var. Bu hafta biliyorsun P P K var. Yani burada bir ekstrem bir durum yok. Yeni bir beklenti yok ama senin e, görüşün nedir? Bir farklı bir beklentin var mı?
Yok, orada da yüzde ellide faizi tutması bekleniyor. Politika metninde belki bir değişiklik olabilir. O da artık işte yüksek enflasyonu gördük, zirveyi gördük şeklinde olması muhtemeldir. Zaten zirveyi gördüğümüzü ve yabancının burada hücumunu geçen datalarda görmüştük. Nasıldı? İşte enflasyon yüzde yetmiş beş ve hızlı bir giriş yabancıdan Mayıs ayında on milyarlık tahvil alımı, hem devlet hem özel sektör tahvili. Bu yoğun giriş enflasyonun zirvede olduğu için de artık bundan sonra faiz aşağı ineceği beklentisi tahvil alan talebi arttırabilir. Yabancı girişini bu yöne kanalize etmeye devam edebilir. J P Morgan'da Türk tahvillerini zaten bir iki tanesini modellerine eklemişlerdi. Bu da bize pozitif olarak yansımıştı göründüğü kadarıyla. Hatta öyle ki T L cinsi tahviller de yüzde birin altında olan yabancı payı yüzde yediye yükselmişti. Yani borsada bu kadar hızlı bir yükseliş gözlenmemişti. Ama en azından orada da şimdi borsada hikaye farklı bir konuya evrilmiş durumda. En büyük yabancı yatırımcının borsadan para çekiyor olması, çıkarıyor olması. Bunu henüz çözüme ulaşmadı. Hatta bugün yeni haftaya başladık ve Şimdi öğlene kadar yine iki milyar T L satış yaptığını gözlemliyoruz piyasada. Bu borsa için negatif bir baskı unsuru olmaya devam ediyor.
Evet, yani işin bu tarafına özellikle dikkat etmekte ya da takip etmekte fayda var piyasa açısından. Bu az önce değindin ama vergi konusu bu hafta biliyorsun meclise sunuluyor paket. Bunun piyasalara genel etkisi nedir? Bir de borsaya bakan tarafıyla bir erteleme söz konusuydu. Bu paketin içinde bazı şeyler yer alır mı almaz bilmiyorum ama ne görmeyi umuyorsun tam olarak özellikle hisse senedi piyasasının vergilendirilmesi çerçevesinde?
Amerika'da ciddi bir hisse senedi getirisi olduğu zaman hemen vergisini alıyorlar. Gelir vergisi dilimlerinde, hatta çok yüksek vergi dilimlerine sokuyorlar.
Hı
E, Türkiye'de ise böyle bir şey yoktu. İşlem vergisi yapalım dediler. İşlem vergisine kamuoyundan gelen tepki üzerine Bakan Şimşek dedi biz bunu erteliyoruz dedi. Yani iptal ediyoruz demedi de erteliyoruz dedi. Çünkü aslında bu kolay lokma işlem vergisi, hazır işlem yapılır yapılmaz hemen kaynakta keserim mantığı.
hı.
Diğeri çünkü beyan usulü olduğu için biraz daha zamana yayılıyor ve onu beyan eden etmeyenin takip etmek zor oluyor sistemde. Gelişmemiş ülkelerde dolaylı vergiler daha yüksek oluyor kolayına kaçtıkları için. Şimdiki düzenlemede ise bir miktar daha bunun ortasını bulmaya çalışıyorlar gözüktüğü kadarıyla. İşte üç aya kadar sana yüzde on vergi, yani çabuk işlem yapıp kâr edene yüzde on vergi koyalım, stopajı hemen alalım. Yok işte aylar, yıllar boyunca taşıyandan ise daha düşük oranlı vergi alalım şeklinde bir araya formül bulmaya çalışıyorlar. Muhtemelen bunun üzerinde durulacaktır. Taslakta da gelir. Geldiği zaman daha net konuşulur ama gözüktüğü kadarıyla bir arayol bulma amacıyla bunu yapmışlar.
Tabii.
Çünkü öteki türlü de bu sefer hisseleri taşıyorsunuz. Yıl sonunda geliriniz neyse sattıklarınızdan bunun vergisini veriyorsunuzdu.
Hı hı.
Bu beyana dayalı bir unsur olduğu için bunu çok bekletmeyecekler. Bunu pek benimsemediler gibi gözüküyor. Şimdi arayol formülüyle gelirlerini arttıracaklardır. Bir de asıl borsadaki şirketleri vuracak unsur da var burada. Yani borsadaki şirketlerin gelirlerinden daha fazla vergi alacak bir uygulamalar gelirse bu da borsa şirketlerini dolayısıyla yatırımcılarını etkileyebilir.
Hı.
Özellikle G Y O'lar burada çok dillendiriliyor. elli tane borsada gayrimenkul yatırım şirketi var ve bunlar buradan sıkıntı yaşayabilirler gibi gözüküyor açıkçası.
Evet, bunları da not olarak aldık ki takip edeceğiz. Özellikle e, şunu da ifade edeyim. Vergi, e, yeni vergi paketiyle alakalı biraz daha süreç netleştiğinde e, zaten sevgili Yunus'la ayrı bir programda e, yapacağız. Bunu da ifade edebilirim. E, tabii bir de son olarak e, bu haftaki e, gündemine aldığın hisseler, e, önerdiklerin ya da sektörel olarak ön plana çıkardığın e, neler var? Onları da alalım, programımızı sonlandıralım.
Evet, şimdi e, enerji yoğun bir dönem olacağını tahmin ediyorum. Çünkü bir Temmuz itibariyle zamlar gelecek gibi gözüküyor. Haziran'a enflasyonu etkilememesi için bir Temmuz'u bekleyen işte emekliliğe zam, memura zam belki gelebilir. Ama diğer taraftan beklenen zamlar da olacaktır. Enflasyon baskısına yol açan bazı kalemler vardı ki bunlardan bir tanesi enerji gibi gözüküyor. O yüzden e, Alfa, e, Gesan ve Zorlu Enerji'yi e, portföyümüze, öneri listemize ekledik. E, Türk Hava Yolları'nı ve gübre fabrikalarını da taşımaya devam ediyoruz ekstra olarak.
Bunlardan da bu hafta içerisinde destek bulursak e, endeks üzerinde getirimizi sürdüreceğiz gibi gözüküyor.
Peki. Çok teşekkürler Yunus. E, son derece dolu dolu e, iyi bir yayın oldu. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle diliyorum. Herkese bol kazançlı iyi bir hafta dileyerek e, programımızı kapatıyoruz.
İyi haftalar dilerim.